Hani böyle akademik anlamda bir bağlantımız çok fazla olmamasına rağmen hani sosyal konularda da ilgili olduğumuz için böyle bir işe giriştik. Ee, daha sonrasında da bu sene e, Ulusal Ajans'ın projelere destek verdiği, fonlandığını öğrendiğimizde ne yapabiliriz? İstanbul'da da bir şeyler yapalım. Çünkü hani Türkiye için e, mülteci ve sığınmacı konusu son derece önemli bir konu olmasına rağmen, son derece görünür bir konu olmasına rağmen e, kelimelerin bilinirliği bile e, düşük seviyede oldukça. Bana da iki sene önce sorsanız hani mülteci nedir, sığınmacı nedir, göçmen nedir ayırt edemezdim. Bana hepsi aynı şey gibi gelirdi. En azından dedik birazcık görünürlük sağlayalım, birazcık bilinç sağlayalım. Çünkü bu konu Türkiye için gerçekten önemli. E, bu şekilde çıktığımız projede e, arkada gördüğünüz fotoğraf çekimlerini yaptık. E, geçen ay keza bir on beş sığınmacıyla da birlikte e, bir atölye çalışmasında insan hakları eğitiminde bulunduk. E, bugün de işte burada Bilgi Üniversitesi'nin Göç Merkezi'nden Gizem Hanım'ın da desteğiyle sağ olsun. E, burada bir böyle bir söyleşi, panel yapalım dedik. E, o yüzden buradayız. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ee, merhaba, günaydın herkese tekrar. Öykü'nün dediği gibi ben e, Gizem Külekçioğlu, Bilgi Ünivers- ben şimdi e, bu oturum için bir moderatörlük yapmaya çalışacağım. E, Bilgi Üniversitesi'nde Göç Araştırmaları Merkezi'nde idari asistan olarak görev yapıyorum yaklaşık beş senedir. E, bir kısmınız belki haberdar zaten e, Bilgi'nin e, ve Göç Araştırmaları Merkezi'nin çalışmalarından. E, yaz aylarıydı galiba, geçen sene yaklaşık bir sene oldu Öykü ve Ezgi ile tanıştığımızda. Ee, onlar çok heyecanlı bir şekilde işte Londra'ya gitme aşamasındalardı. Ee, bir anket hazırlamaya çalıştık falan beraber. Yaklaşık işte bir senedir hep bir şeyler yapmaya çalışıyoruz proje kapsamında. Ee, Öykü söz etmedi aslında, hani bu son yaklaşık bir aydır, bir, bir, bir buçuk aydır yaşanan olaylarla aslında bu program olacak mı olmayacak mı sürekli böyle e, kesin değildi. Hep böyle bir değişiklikler oldu falan. E, katılımcılara da e, bir kısmına çok geç haber vermek zorunda kaldık falan. İşte bu Reyhanlı olayı, sonra bu yaklaşık üç haftadır İstanbul'da Gezi Parkı direnişi. Ee, ama ne mutlu ki hani burada <laughs> bir kitle görebiliyoruz. Ee, umarız hani ilerleyen saatlerde daha da katılım olur. Ee, dediğim gibi bu oturum aslında aynı şey, yani programda göründüğü şekilde devam edecek. Belki haberdarsınız. Ee, çok küçük bir değişiklik oldu. Bu film gösterimini önceye aldık. Ee, Pırıl Erçoban e, Mülteci Derneği'nden, o İzmir'den gelecekti. Ee, biraz gecikeceği için e, S T K oturumunu öğle yemeği sonrasına almak durumunda kaldık. E, bunun da bilgisini vereyim. E, arada ama izlememiş olanlarınız da Offside filmini izleyebilecekler bu sayede. E, çok uzatmadan belki panele geçelim. Bekledik, biraz da geç de başlamış olduk. E, Christine'le başlayacağız. Christine Beale, e, biliyorsunuz yine belki bir kısmınız. E, şu anda Oxford Üniversitesi'nde Antropoloji Bölümü e, ve e, Kompas diye geçen kısaca Göç Politika ve Toplum Çalışmaları Merkezi'nde doktora çalışmalarını yürütüyor. E, sahasını İstanbul'da e, Takip ediyor. Bir yaklaşık bir senedir yine burada. E, kendisi lisans eğitimini sosyal antropoloji ve kalkınma çalışmaları alanında Londra Üniversitesi'nde tamamladı. Daha sonra yüksek lisansını e, Boğaziçi Üniversitesi'nde sosyoloji bölümünde e, e, yüksek lisans derecesini aldı. E, doktora çalışması dediğim gibi İstanbul'da, İstanbul'a son dönemde e, yönelen e, uluslararası, yeni uluslararası e, göç e, ve buna bağlı olarak e, ortaya çıkan yeni sosyal ve kültürel çeşitliliklerin nasıl deneyimlendiğini ele almak. E, Kristin'in e, bundan öncesi, yani akademik çalışmalarından öncesi epeyce deneyimi var bu alanda. E, göç ve iltica konusunda özellikle e, sivil toplumda da görev aldı. Helsinki Yurttaşlar Derneği Mülteci Programı'nda, e, I C M C Uluslararası Katolik Muha- Muhacerat e, Komisyonu'nda ve e, Açevre Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nda çeşitli görevler yürüttü. Onun dışında da e, yine akademik çalışmaları arasında Koç Üniversitesi'nin e, Mire Koç Göç Araştırmaları Programı'nda ve Kahire Amerikan Üniversitesi'nde e, Göç ve Mülteci Çalışmaları Merkezi'nde çeşitli araştırma projelerinde görev aldı. E, bugün Kristin'le bir giriş yapacağız aslında. O biraz daha toparlayıcı, Türkiye üzerine e, e, prosedürler ve e, sistemle ilgili biraz bilgi verecek. E, sunumunun başlığı Türkiye'de iltica prosedürleri ve gündelik e, belirsizlik halleri. Sözü Kristin'e bırakayım.
Günaydın. Ee, öncelikle bu şu an e, size sunacağım e, metin benim e, yüksek lisans tezimden e, bir özet olacak. E, ilgilenen olursa e, paylaşabilirim e, tezi ve ondan ürettiğim bir makaleyi. E, bu şu anki sunacağım bildiride bu Türkiye'de bulunan mültecilerin e, deneyimlerini uygulanmakta olan iltica prosedürleri ışığında e, ele alarak iki temel nokta üzerinde durmayı amaçlıyorum. E, ilki bu kronik belirsizliğin Türkiye'de mültecilik deneyimini tanımlayıcı bir özellik olarak ortaya çıktığı. İkincisi de e, bürokratik süreci, süreçler sonucu üretilen ve normalleştirilen bu belirsizlik halinin iltica ve göç rejimlerinde bir yönetişim aracı olarak ele alınabileceğini göstermek. E, yalnız bu noktaları aktarmadan evvel bugün herhalde pek çok kez duyacağınız bir noktayı öncelikle size hatırlatmak istiyorum. E, bu Türkiye e, mültecilik statüsünü düzenleyen Birleşmiş Milletler'in e, bin dokuz yüz elli bir tarihli e, sözleşmesinin ilk imza, imzacılarından biri olmakla birlikte e, bugüne kadar e, bu sözleşmede bu coğrafi çekince olarak adlandırılan maddeyi tutmaya devam eden dört ülkeden sadece bir tanesi. Bu diğer ülkeler Kongo, Madagaskar ve Monaco. E, ve aslında Madagaskar ve Kongo'yu bağlayan Afrika Birliği'nin başka bir sözleşmesi var. Yani aslında Türkiye hani e, Monaco hariç, onu da bilmiyorum ülke olarak sayabiliyoruz. Aslında tek ülke diyebiliriz. E, bunun anlamı da şu ki e, Türkiye Sözleşmesi'nin hazırlandığı bin dokuz yüz elli bir yılındaki e, tanıma bağlı olarak e, sadece Avrupa Konseyi sınırları dahilinde yerinden edilen kişileri e, resmen mülteci olarak tanıyor ve sözleşmedeki hakları bu kişilere veriyor. E, fakat Bilindiği üzere Türkiye'de bulunan mültecilerin neredeyse tamamı, yani bugün Avrupa dışından gelmekte ve coğrafi çekince dolayısıyla kendilerine e, kalıcı başka bir çözüm bulunması ile Türkiye'de sadece geçici olarak sığınma imkanı veriliyor. E, bu sunumumda da e, sığınma başvuru sahibi ve sığınma başvurucusu veya işte geçici sığınmacı olarak tanımlanan kesim üzerine konuşacağım. Yani e, örneğin e, Suriyeli mülteciler buna dahil değil çünkü onlar Türkiye'de başka misafir denilen bir kategoride tutuluyorlar. Benim baktığım özellikle bu işte Birleşmiş Milletler'in e, düzenlediği bu e, e, şey geçici sığınma prosedürü hakkında konuşacağım. E, bu süreci de üç tane fiil başlığı altında size anlatmaya çalışacağım. Ee, ilk beklemek, anlam, anlatmak ve tutulmak olarak bunları ben e, toparlamaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak beklemek. E, Türkiye'ye gelen bir mülteci sığınma başvurusunda e, sığınma başvurusu yapacağı zaman mülteci statüsü belirleme denilen bir prosedür ile e, Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği'ne başvuruda bulunuyor. E, ve bu e, prosedürün e, belki de en önemli özelliği e, süresiz ve öngörülemeyen bir bekleme süreci e, ortaya çıkarması. E, işte mesela bir ön kayıt yapması gerekiyor. Ön kayıttan sonra kayıt, işte kayıttan sonra ilk mülakat, ilk mülakat başarısız geçerse ikinci bir mülakata çağrılıyor. İkinci mülakat da başarısız geçerse dosyası kapanıyor. O zaman bir tem ya da do, e, temyiz için başvurabiliyor veya işte dosyası kapanıyor, bekliyor, tekrar dosyayı açmak için başvurabiliyor. Yani böyle bir hani bildiğiniz bir hukuki bir süreç işliyor. Kabul olursa da mülakatlar sonucunda bir üçüncü ülkeye yerleştirilme diye bir süreç başlıyor. O, o da böyle e, bir ülke reddedebilir, başka bir ülkeye başvurması gerekebilir. Yani böyle e, e, pek çok adım var ve o her bir adım arasında işte aylar, bazen yıllar geçebilmekte ve o her bir adımın da ne kadar süreceği konusunda hani hiçbir zaman onlara işte sen üç ay sonra karar gelecek sana denmemekte. E, yani her, her zaman aldıkları e, bir cevap işte e, bekleyeceksin şeklinde oluyor. E, Bir de e, bu gecikme sebepleri hakkında da e, bilgi almak konusunda çok kısıtlı imkanlar var. E, ve hani işte bunun bir yarattığı belirsizlik olarak e, hani benim pek çok kişiden duyduğum e, şey işte bu uydu kentlerde yaşayan hani bize söyleselerdi işte bir sene iki sene bekleyeceksin, biz hani ona göre bir hayatımızı kurardık, düzenlerdik, iş bulurduk, dil öğrenirdik. Hani hep bu sürekli böyle bir geçici halde tutulmanın e, yarattığı böyle psikolojik e, travmadan bahsederler çok sık. E, bir de e, yani dediğim gibi hani belki dışarıdan bakınca bir kere o mülteci statüsü alındığında hani tamam işte artık sorun bitmiş, bu kişi mülteci olarak hakkını kazanmış gibi şeklinde bakılabilir. Ama mesela dediğim gibi bu e, Türkiye'de coğrafi çekinceden dolayı mülteci kabul edilen bir kişinin e, E, Türkiye'de yani kalıcı çözüm ol, kalıcı çözümü Türkiye'de kalması değil. Yani ya e, bu Birleşmiş Milletler'de üç tane kalıcı çözüm vardır. Biri yerel entegrasyon dedikleri, biri ülkesine geri dönmesidir. E, şayet mesela o e, mültecilik e, mülteciliğe sebep olmuş işte şiddet olayları, işte savaş durumu e, bitmişse veya işte bir üçüncü ülkeye yerleştirmedir. Türkiye'de hani ülkesine geri dönme imkanı olmadığı için ve de yerel entegrasyon imkanı da olmadığı için genelde hep bir üçüncü ülkeye yerleştirilme söz konusu oluyor. Ve Türkiye'den de mülteci kabul eden e, şu an sadece benim bildiğim dört ülke var. Bunlar işte Amerika, Kanada, Avustralya ve Finlandiya. Bir de e, yani bu ülkelerin bu mültecileri kabul etme zorunluluğu yok aslında. E, ve onların da kendi e, bir ek prosedürleri var. İşte tekrar bir mülakat yapıyorlar, bazı kıstasları var e, kabul etmeden. Bir de hani e, burada şey faktörü çok önemli. Ben bu çalışmayı yaptığım işte iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz yılları arasında e, örneğin e, işte bu Uluslararası Katolik Muhacerat Komisyonu'nda çalıştığımda e, Iraklı mülteciler e, iki bin yedi yılındaydı sanırım. E, ilk defa Amerika'dan kabul edilmeye başlamıştı ve iki bin iki iki bin yedi yılları arasında katiyen hiçbir ülke Iraklı mültecileri kabul etmiyordu. Çünkü bu hani Amerika'nın aslında Irak'ta e, fail ettiği ne? E, ha, başarısız olduğunun bir ispatı olacaktı eğer dünyada bir anda Iraklı mülteciler üçüncü ülkelere yerleştiriliyor olsaydı. O yüzden böyle beş altı sene bekleyen insanların bir anda böyle e, Amerika'nın kabul edilme dönemine denk gelmişti. Yani o yüzden hani bu e, bahsettiğim belirsizlik unsurunun belki ilk göstergesi dediğim gibi bu süresiz bekleyiş süreci. E, ikinci e, hani belirsizliğe neden olan e, bir süreçte aslında sığınma mülakatının kendi içinde barındırdığı bir belirsizlik. E, şimdi bir mülteci işte Birleşmiş Milletler'e gittiğinde bir başvuruda bulundu. Dediğim gibi bir e, mülakata çağrılıyor ve bu mülakatın e, yani bir mülteci mesela apar topar ülkesinden kaçmak zorunda olduğu için yaşadığı zulmün e, çoğunlukla böyle bir ispatını e, taşımıyor. Yani tek taşıdığı kendi bedeninde hikayesiyle taşıyor. O yüzden mesela e, o sığınma mülakatında anlattığı